Bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş Pazar. Bir yayın gününü uçtan uca size paylaşacağım bir video olacak. Sabah kalktık, hazırlandık, kişisel işlerimizi hallettik. Şimdi bir tane satıcımız var, onu aramam gerekiyor. Çünkü bana mesaj attı setlerimi ekle diye, ancak sonrasında WhatsApp üzerinden görüşmemizde iletişim kopukluğu oldu. Arayıp şimdi onunla görüşme sağlayacağım. Bu satıcının bu arada aslında bayağı seti var ama bazılarını satmak istiyor, hepsini değil. Normalde bir buçuk ay öncesinde biz bir fiyat çalışması yaptık. Güncel fiyatları ben üstünden geçtim. Şu an açmıyor. Bakalım yani gönder demiş ama bir buçuk ay önceki fiyatlarla çıktığım için şu an bir üzerinden geçtim oluyor gibi ama çok uygun da değil, çok pahalı da değil, tam ara. Genel olarak ürünleri paylaştıktan sonra bir saat içerisinde çok fazla şikayet gelebiliyor. Biz aslında bunu yönetmeye çalışıyoruz. Şöyle düşünün, satıcı var, elinde atıyorum üç yıl önce almış olduğu setler var. Bu üç yıl önce aldığı fiyata göre de bir kendince yeni değer belirlemesi yapıyor. O setin aynısı aslında kırk bin liraya satıyorken kendisi zamanında beş bin liraya almış. Bunu kırk bine satmaya çalışıyor. Ama biz onu kırk bine yayınladığımızda arada aslında bazı bedeller var. Sizin hiç görmediğiniz. Bunlar nedir? Mesela kargo bedelimiz var. Kredi kartı sistemimiz var. Kredi kartının komisyon bedeli var. Bunun dışında platform gelirimiz var. Bu platform geliri de normal resmi olarak faturası kesildiği için de bir vergi e, giderimiz de var paralelinde. Ve bizim çoğu siparişimizde de özellikle ikinci ellerde bir ekstra kargo çıkma ihtimali olduğu için de bir buffer, bir boşluk bırakıyorum. Nasıl bir boşluk mesela? bin beş yüz liraya bir set sattık ikinci el. Bu bin beş yüz liraya sattığımız setin de ekstradan bir kargosu çıksa yüz elli lira oluyor. Bir tane ufacık bir parça için bile mesela şu parça, şu anda bu parçadan iki tane eksik çıktı bir sette. Parçanın değeri yurt dışında altmış kuruş gibi bir şey. Ben bu altmış kuruşluk şeyden yani toplam bir lira yirmi kuruş için yüz lira hatta yüz yirmi lira bir kargo bedeli ödemem lazım ki bakın bu anlaşmalı rakam. Siz aynısını göndermek isteseniz büyük ihtimal yüz seksen yüz doksan gibi rakamlar olacak. Şimdi bu tarz böyle eksikler olabildiğinden tabii bunu da her birine yüz elli lira iki yüz lira yansıtırsan da biraz zor. O yüzden bir elli liralık ekstra kargo bedeli komisyon içerisinde dahil ediyoruz. Ne oluyor? on set satıyoruz. Üçünde eksik çıkıyor. Aslında bir tane satıştan bunu biz kompanse etmiş oluyoruz. Operasyonun sürdürülebilir olması için bu tarz bir yöntem belirledim. Şimdi satıcıyı bir daha bir arayalım. Öyle bir şey ki şimdi ulaşılamıyor telefonuna. Seti koy demiş WhatsApp'tan. Koyayım.
E, ama satılırsa konuşmadık, emin değilim. Arafta kaldığım bir durum <laughs> oldu şu anda. Bakalım bugün şu anda onaylanmış altmış dört set var. Eğer ki bu satıcımızdan da onay alırsak yirmi sekiz tane daha gelecek. Yani toplamda doksan bir tane set olacak. Olsun diye uğraşıyoruz. Bakalım. Şimdi yayın dünyasında başlamadan önce, yani siteye bu ürünleri koymadan önce neler yapıyoruz? Birincisi, açıklamaların hepsini belli bir standarda getirmeye çalışıyorum. Zaten uzun süredir alım yapanlar, inceleyenler bir şablon var, ona alışmıştır. Satıcıların bilgilerini daha önce yayın onay formları alıyoruz ve oradan e, sisteme entegre ediyoruz, içeriye kaydediyoruz. Beyanları güncelliyoruz. Beyanları düzenledikten sonra ürünlerin görsellerini çıkartıyoruz ortaya. Bu görsel çıkartma işi aslında iki aşamalı. Birincisi ürünün gerçek orijinal görseli. Bunlar official olarak aslında Lego'nun e, görselleri oluyor. Ama birçok yerde kullanılıyor. Mesela burada ince bir detay vereyim. Türkiye'de çoğu sitede de dikkat edilmeyen bir detay. Lego'nun fair play kuralları var aslında. Bir broşür yapmış bu abiler. Diyor ki sen benimle ilgili bir şey kullanabilirsin. Bunları yaparken bazı dikkat etmen gereken noktalar var diyor. Yani diyor direkt beni kopyalamaya çalışan şeyler yapma ama benimle ilgili şeyler yapabilirsin. Ve bunları yaparken de işte Lego seti gibi böyle çok şeyleri göze sokma diyor. Lego bloklarından yapılmış bir set gibi aslında bir şeyleri lanse edebilirsin diyor. Benim diyor markalarımın logolarını kendince modifiye edemezsin diyor. Neyse onu kullanman lazım diyor. Mesela burada örnekler de var yanlış kullanımla ilgili. Mesela onun dışında işte şöyle bu tarzda logolar vesaire kullanamazsın diyor. Setlerin, katalogların üzerinde modifikasyon yapamazsın diyor. Yani o kadar çok aslında detay var ki ve bu kurallara uymak aslında Lego'nun fair play kurallarına uymak demek oluyor. Mesela ince bir detay var. Ben ilk başlarda bunu fark etmemiştim. Sonrasında bunu okuduğumda gördüm. Fair play kuralları çerçevesinde Lego'nun logosunu sitenin hiçbir yerinde kullanamaz. Aslında çoğu e-ticaret sitesinde şu anda setin görseli kullanılıyor ve setin üzerindeki buradaki logo gözüküyor. Buna okeyler fair play kurallarına göre. Ama sadece bu logoyu buradan kestin aldın ve sitenin bir yerinde Lego logosu kullanırsan bu bir problem. Çakma ürünlerle ilgili zaten apayrı bir e, şeyleri var. Ürünü kopyalamayla ilgili. Desteklemiyorlar böyle şeyleri, istemiyorlar da. Ama belli işte ince çizgiler var. Onlarda sadık kaldığın sürece bir e, problem olmuyor. Ben de aslında bizim sitede fair play kurallarına uygun ilerlemeye çalışıyorum. Ne yapıyoruz biz? İşte Lego'nun kendi paylaşmış olduğu orijinal görsel hariç bir şey kullanmıyoruz setlerle ilgili. Kendimiz Photoshop'ta düzeltip belli düzenlemeler yapmıyoruz. Neyse onu yayınlıyoruz. Şu anda okey almış olduğum altmış dört tane set. Bu altmış dört tane set için çalışmaya başlayacağım. Benim bir envanterim var görsellerle ilgili.
Onlar da özel bir hard diskte yer almakta. Burada aslında tüm set kodları ile ilgili mesela on iki iki yüz altmış bir yazdım. Bizim kendi bir logomuz var. Sıfır ve ikinci el olduğunu ayrıştırmak adına. Bunların hepsini biz düzenli bir şekilde içeride tutuyoruz. Fiyatlama politikamızda bazı değişiklikler yaptık. İlk başta aslında sadece uygun fiyatlı setler vardı ama bir tık da aslında sıfırına yakın fiyatlı setler de vardı. Çok fazla tepki aldık. Ben bu tepkileri yönetebilmek adına satıcılarla biraz daha sıkı pazarlık etmeye başladım siteye yüklemeden önce. Şu anda aslında şunu yap- yapıyoruz. Gerçekten satıcı için bu fiyat uygunsa ve satıcı da gerçekten satmaya niyetliyse ekliyoruz. Ama mesela bazısı diyor ki ya bir deneyelim. Mesela onları biz ekliyorduk. Artık eklemiyoruz. Fiyat öğrenmek için gelenlere diyoruz ki ya fiyatı öğrenmek istiyorsan destek olalım. Biz sana verelim. Bir ücretsiz yapıyoruz zaten bunu fiyatları. Ama olur da bunu bir de harbiden satıyor mu diye denemek isteyenler vardı. Biz onları birazcık gözlemledik. Onların önünü kesmek adına biraz daha aslında fiyatlamada bir tık daha aşağıda yapıyoruz. Bu ne yapıyor? Alıcının tarafında uygun fiyatlıyı net elde etmiş oluyor. Satıcı da bir an önce yerini boşaltıyor aslında. Bize gelen satıcıların yüzde sekseni yer probleminden dolayı geliyor. Bu işten gelir elde etmeye çalışan yani birkaç kişi oldu. Onlarda da biz pek desteklemediğimizi söyledik. Ne yapıyorlar? Yurt dışından getireyim sen sat diyor. Ama biz hani bu tarz bir süreci desteklemiyoruz. Yola çıktığımız nokta da bu değil. Zaten Türkiye'ye halihazırda girmiş setleri biz el değiştirmesine destek oluyoruz. Ve burada da sunduğumuz hizmet karşılığında eksik parça garantisi ve geri kalan süreçte yaşayacağınız herhangi bir problemi destek olmak açısından biz elimizden geldiğince düşük komisyon oranlarıyla hizmet vermeye çalışıyoruz. Şu anda burada ben tek başıma oturuyorum. Evet. Aslında işi tek başıma yapmıyorum. dört kişi çalışıyoruz. Bir arkadaşım fiyatlamada, bir arkadaşım satış sonrası destekte, bir arkadaşım da set söküm sayım işlemlerini yapıyor. Ben de zaten ne iş olsa yapıyorum şu anki süreçte. Ben ilk başladığımda bu sürece tek başımaydım. Sonrasında etrafımdaki arkadaşlarım destek olmak istedi. Mesela eşim de satış sonrasına bakıyor şu anda. O da destek oluyor. Seti teslim aldınız, herhangi bir problem var mı? Şikayet var mı? Sonrasında şikayet oluştuysa süreci takip ediyor. Satıcıyla görüşüyor, alıcıyla görüşüyor ve süreci sağlıklı bir şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bugünün çalışmasını yapmadan önce şu satıcıyı bir daha aramak istiyorum. Çünkü eklemek istiyorum setlerini. Adamın kapandı telefonu, şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağım. Risk alacağım. Adamın setleri ekleyeceğim. Artık satılırsa konuşuyor oluruz. Çünkü ikinci el yoğunluklu oluyor. Hem sıfır hem ikinci el eşit dağılsın istiyorum. Bizim buradaki belli olan setlere çalışmaya başlamamız lazım. Altyapı olarak kullandığım uygulamanın toplu yükleme şablonları var. Ben aslında hep bunları kullanıyorum süreçte. Son düzlükte birkaç tane daha satıcıyla görüştüm. Toplamda doksan beş setimiz oldu. Şimdi saat on yedi kırk üç. Saat sekize kadar setlerin yüklemesini yapacağım.
Görsellerini yükleyeceğim. Satıcılardan son kez bir teyit alacağım. Çünkü bazen bana haber vermeyi unutuyorlar. Başka yerde satıyorlar. Onu garanti altına alacağım. Fotoğrafları yükleyeceğiz. Ürünleri yükleyeceğiz. Sonra tanıtım videosunu yapacağım. Tanıtım montajını yapacağım. Ve bunlar için tam iki saatim kaldı. Saat sekizde de yayınlanacak setlerin listesini e-posta olarak üye olanlara göndereceğim. Saat sekiz buçukta setleri listeden kaldıracağım. Saat dokuzda da yeni setleri yayına alacağım. Şimdi iki saatlik bir maraton başlıyor. Önce setleri yükleyelim. Paralelde bu arada başka kişilerden de Lego ile ilgili destekler isteniyor. Mesela daha demin bir kişi Lego'dan eksik parça talep etmiş. yirmi gün olmuş, hala cevap dönmemiş. Yeni üretilen setlerin bazılarında eksiklikler çıkabiliyor. Ben onu birkaç tane yerden tedarik edebiliyorum ya da bu tarz şu an evin birkaç yerinde eksik parça kutularının içerisinde olabiliyor. Bazen ben destek oluyorum. Kargoyu karşı taraf karşılıyor. Ben gönderiyorum ücretsiz. Çünkü şu an ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Tamamıyla set üzerinde. Bir de bazen işte bu parçalar şöyle işime yarıyor. Sattığımız set içerisinde eksik parça çıkıyor. Satıcının elinde olmuyor o eksik parça. Ben de elimde varsa direkt kendim gönderiyor oluyorum. O yüzden böyle yedekli bir aslında beş kiloya yakın yedek parçam var. Ürünleri ekledim içeriye. Şimdi fotoğraflarını ayarlamam lazım. Buyurun. Efendim kızım. Söyle bebeğim. Bizim burada işimiz var, çalışıyoruz, tamam mı? Bak burada da ışık var.
Ne zaman geleceksin?
İşimiz bitince geleceğiz. Burada sarı ve yeşil damgalar sıfır ve ikinci el olduğunu ayırt etmeyi sağlıyor. Bizde yeşil damga aslında kutusu açılmamış demek. Bizde kutusu açıldığı anda artık ikinci el oluyor. Set yapılmasa bile. Hatta Lego severler zaten biliyor. Sealed dediğimiz mühürlü olan setlerde sadece bizde yeşil damga var. Bazen öyle setler gelebiliyor çünkü bize. İşte abi sadece açtım ama yapmadım. O ikinci el. Bitti bizim için. Bu hafta bir tane satıcı yaklaşık bir buçuk ay önce fiyatlama yapmışız. Bir anda setleri gönderesi tuttu. Fiyatları hala uyuyor gibi ama bazıları da uymuyor. Tepki alacağız büyük ihtimalle o setlerden. Şey bu arada yani sıfırının yine aşağısında setlerin fiyatları. Ama hani normalde bir beklenti var. Nedir? İşte sıfırı Lego'nun kendi yerinde yirmi bin lira ise bizde on altı on yedi bin lira olması bekleniyor. Ama satıcıyı bu konuda ikna etmek çok zor. Yani çünkü aradaki platform komisyonu, kargo vesaire de dahil olunca ister istemez adama diyorsun ki sana on üç kalacak şekilde ben sunuyorum. E, o da onu kabul etmiyor. Orada yirmiyi on dokuzu görünce. O aradaki dengeyi sağlamak adına hep böyle bir koşturmaca içerisinde oluyoruz açıkçası. Bakalım yani ucu ucuna fiyatlar. Aslında bin lira daha uygun, yedi yüz lira daha uygun. Ama setin fiyatına baktığında evet, yani on beş bin liralık set yedi yüz lira daha uygun uymuyor. Ama öbür türlü satıcıyı da ikna edemiyorsun. Hafta içerisinde sürekli arafta kaldığımız şeylerden biri de bu. Merhabalar, buyurun. iki yüz kırk sekiz aynen, tamam, bizim kendi setimiz o. Sette biz de söküm sayımını da yaptık. Eksik parçası olmadığına dair. Ben orada hatta şu an yapılı gözüküyor ama bu sökülü. Ee, biz söktük çünkü sararma vardı bazı parçalarda. Ben de içime sinmedi, komple bir söküp kontrolünü sağladım. Zaten site üzerinden olması gerekiyor. Biz manuel sipariş almıyoruz. Her şeyi oradan kaydettiğimiz için. Evet, ben göndereceğim seti. Ha, benden çıkacak. Buna fatura kesecek bu ürüne. Hı? E, olur da gelmezse spam'a düşer, bir şey olur vesaire. E, ben de atarım size kodu, hiç problem değil, bana bilgi verirsin. Sercan benim ismim. Ben de memnun oldum. Şöyle bizim üç iş günü, üç iş günü içerisinde gönderiyorum da bunlar şu an pazartesi çıkacak kargolardan. Hı hı, yarın gönderiyor olurum ben. Sizinle görüşmek üzere. Lego setlerinizi ışık altında, güneş gören bir yerde tuttuğunuzda zamanla sararıyor parçaları. Beyazlarda ilk belli oluyor. Diğer parçalarda da oluyor keza ama beyazlar direkt çok göze batıyor. Bir solüsyondan bahsetmişlerdi. Onun içerisine batırıp çıkardığınızda o sararmayı gideriyormuş. Ama ben hani şu an ona öyle bir fırsatım olmadı. Nasıl olduğunu incelemeyle ilgili. Bu arada diğer satıcı yazmış. Saat yaklaşıyor ya, herkes yazmaya başlıyor şimdi. Saat yedi buçuk oldu. Görselleri ayarladık. Satıcılardan son teyitleri aldık. Toplamda doksan beş set oldu. doksan beş tane setin yirmi dört tanesi teknik oldu. yirmi bir tanesi site oldu. Çok güzel aslında on bir tane modüler ev oldu. Modüler evlerin üç tanesi gerçekten çok uygun fiyatlı. Bir tane sıfır var. Piyasanın neredeyse yarı fiyatında olacak. Direkt gitmesini bekliyorum o setleri. Şimdi metini oluşturdum. Birazdan video çekeceğim. Yarım saatim var videoyu hazırlamak için. Videoyu hazırlayacağım. Sonra e-posta duyurusu yapacağım. Metni de burada paylaşmış olayım. Bu hafta ikinci blok nokta com'da yayınlanacak olan Lego setleri belli oldu. Saat dokuzda hepsi aynı anda yayına girecek. yirmi dört teknik, yirmi bir city, on bir tane modüler ev başta olmak üzere. Toplamda doksan beş set yayınlanacak. Setlerden kırk iki tanesi sıfır, elli üç tanesi ikinci el olacak diye bıdı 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 gidiyor. Normalde buradaki videoda hep standardı korumaya çalışıyorum. Önce setlerin adetleri, bilgileri, ek bir not, sonra standart bir bak açıklama kısmına dikkat bölümü. Çünkü bizim setlerimiz pazar yerlerinde olduğu gibi sıfır olmadığından bazısının kutusu hasarlı oluyor. Eksik parçasını beyan ediyoruz. Bak bunlar eksik diye açıklama kısmına dikkat diyoruz. Onun dışında da işte sekiz buçukta setler kaldırılacak, dokuzda da yenisi yayına girecek diye belirtiyorum. Set dağılımı güzel. İkinci el sıfır dengesi güzel. Fiyatlarımız uygun. on iki tane setin fiyatı ucu ucuna aslında. Yani ikinci bloktan alacağıma büyük pazar yerlerinden alayım Diye tercih edilebilecek fiyatlar. İki tane de ikinci el setin fiyatında problem gördüm ama satıcısına biz zaten üç hafta önce bir fiyat vermişiz. O daha yeni dönmüş. E şimdi adama da bir fiyat vermişiz. Eklemiyorum da demek istemiyoruz. Şöyle yaklaşıyorum öyle bir durum olduğunda. Diyorum ki abi bu hafta deneyelim. Büyük ihtimal satmayacak. Önümüzdeki haftada benim dediğim rakamdan yayınlayalım diye aslında bir önden bir şey yapıyorum. Yani hem onun istediği oluyor hem de bir hafta sonra benim istediğim oluyor. Tamam, bunun olmuş olması lazım. Bakalım. on beş dakikam kaldı.
Bu hafta ikinciblok nokta com'da yayınlanacak olan Lego setleri belli oldu.
Videoda bir türlü tarihi tutturamıyorum. yirmi üç Şubat'a yirmi beş diyorum. yirmi beşe yirmi iki diyorum. Sonra montajda bile fark etmiyorum. Böyle bir tarihle ilgili bir sıkıntım var. Satıcılarımızla yaptığımız pazarlıklar sonucu fiyatı uygun olan doksan beş tane seti saat yirmi bir sıfır sıfırda yayına alacağız. Aralarda kaçırdığımız indirimler olabilir. O yüzden lütfen büyük pazar yeri platformlarında gördüğünüz rakamdan yüksek fiyatlı bir set olur ise yorumlarda belirtin. Şimdi hikayede yapacağız. Geri sayımı da paylaşacağız. Tamam. Bakalım.
Saat dokuzda hepsi aynı anda yayına nokta com'da yayınlanacak olan Lego setleri belli oldu.
Bazen bir de sesi gidiyor. Onu da anlamıyorum.
Saat dokuzda hepsi aynı anda yayına girecek. Bu tarz indirimli Lego setleri için takipte kalın. Bu
İyi. Oldu. Oldu. Videoyu ayarladık, gönderdik. Setleri hazırlamıştık. Satıcılara bilgi verdik. Güç kalkanları devrede. Hepsi tamam şu anda. En son olarak fiyatlama yaptığım, bana destek olan arkadaşımı arayıp son bir yorum alacağım. Oransal olarak tahmini alacağım. Benim tahminim şu anda yüzde yirmi yedi, yüzde otuzlarda satması gerekiyor. Çok uygun fiyatlı olanlar hemen gidecek. Büyük ihtimalle ilk bir saat içerisinde bir on on beş arası satış bekliyorum. Geri kalan setlerde de muhtemelen salı gününe kadar et satılmış olur. Çünkü tutarsal olarak yüksek setler var. dokuz yüz liralık, bin beş yüz liralık setler zaten hemen gidiyor fiyatı uygun olduğunda ama altı bin lira, yedi bin liralık setlerde hemen o kadar hızlı olmayabiliyor. Bir arkadaşımı arayayım şimdi. Bugün aradım, kimseye ulaşamıyorum. Bir de herkes sonra aynı anda arıyor. O zaman da benim işim oluyor. Sonra Sercan niye dönmedi? Nasıl döneyim? Aradım ben. WhatsApp bakalım var mı son anda gelen bir şey. Setlerimiz için on beş dakikamız kaldı. Şu setin satması lazım. Satmadı. beş bin dokuz yüz Land Rover kırk iki yüz on seti. Satması lazımdı. Satmadı. İkinci el sadece sağ aynası eksik. Boya değişen yok. İyi set ama gitmedi. Boya değişen yoku ciddi anlayan yoktur herhalde. Güzel geçti bu hafta bence yani. Zaten hedeflediğimiz gibi oldu. Hedeflediğimizin üzerine de çıktık hatta son anda.
Her şey hazır. Şu anda sitede yüz kişi var. Birazdan yayına göndereceğim. üç dakikası var. Gecikmeden dolayı sitede ürünleri bir dakika öncesinden yayına gönderiyorum. Çünkü hemen algılamıyor insanlar görsün diye. Yavaş yavaş giriş yapmış olan kullanıcılar artmaya başladı. Bu rakam genelde dört yüz beş yüzler gibi rakamlar oluyor. O anda giren dört yüz beş yüz kullanıcı oluyor. iki dakikamız kaldı. Yeni hikayeyi de hazırlayalım. Sosyal medya tarafına da linkimizi ayarlayalım. bir dakikamız kaldı. Yayına gönderdim. Birkaç saniye içerisinde setler yayına girecek. Birazdan satış sesleri duymaya başlayacağız. Bir haftada on üç bin kullanıcı gelmiş bu arada. Setler yayına girdi. Artık bekliyoruz. Satış oldukça alıcıya hayırlı olsun diyoruz. Satıcıya da sattık diyoruz. İlk satış oldu. Bakalım. Hemen satıcısına bilgi verelim. Satıcıya bilgi verdim. Bir tane daha geldi. İki satış oldu. O siyan gitti. Şey gitti. Güzel fiyatlar gidiyor direkt. Anlık yazıyorum. Yoksa kaçırdığımızda problem oluyor. Hem alıcı hem satıcı açısından. Lego Hogwarts Express yetmiş altı dört yüz beş satılmaması mümkün değildi. Çok uygun fiyattı. Setler büyük ihtimalle beş dakikadır gözüküyor. beş dakikada altı satışımız var şu anda. Bakalım insanlar inceledikçe alıma devam ediyorlar. yirmi bir dakika geçti. beş dakika geriden gördüklerini düşünürsek on beş dakikada on sekiz ürün sattık. Yani dakikada bir buçuk, bir buçuk olmuyor. bir nokta on ürün gibi bir şey. Bu tarz şeyler de beni en çok geren, satıcıya hayırlı olsun mesajı attığımda mavi tik olmuyor. İnsan geriliyor biraz, hani ya sattım ama hani oradasın değil mi diye arayasın geliyor ama sürekli sipariş geldiği için dönüp arayamıyorum. Bu arada bir tane satıcımızın yedi seti vardı. altısını ilk beş dakikada sattık. Hemen gitti. Fiyatları zaten uygundu. Satmak istiyordu. Taşınacağı için satmak istiyordu. Kendisine iletmiştim ya, hani ilan sitelerinde daha iyi fiyatını satabilirsiniz isterseniz bir hafta bekleyin dedim. O dedi ki yani yok, platformdan satalım hemen, bir haftada çözülsün benim işim dedi. Bu yaklaşımda olan satıcılarla sürecimiz daha keyifli oluyor. Hem onun için hem bizim için iki tarafta mutlu mesut ayrılıyor. Bir saat oldu. Bir saatte yirmi altı set sattık. doksan beş tane set yayınlamıştık. yüzde yirmi yedi başarı oranımız var sadece bir saatte. Gözüme kestirdiğim üç dört tane set var. Fiyatları gerçekten yukarıda. Büyük ihtimalle onları indirim yapacağız ileri günlerde. Ama şu anda diğer setlerin rakamlarını bir tur daha beklerken üzerinden geçtim. Uygun hepsinin fiyatı. Şimdi artık burayı, o yangın yerini bitirdik. Satıcılara bilgi sağladık, alıcılara bilgi sağladık. Bu saatten sonra zaten anlık mesajlar geç saat olduğu için memnuniyetsizlik yaratıyor. O yüzden yavaş yavaş yarının kargolarını hazırlamak için benim depo olarak kullandığım evime geçeceğiz. Orada kargo paketleme ile ilgili işlemlerimiz var. Daha sonrasında şu an burada artık kayıt almayacağız ama kargo kodlarını üretip satıcılara gönderdiğim bir süreç daha var. Tahminimce bugün sabaha karşı iki üç gibi tüm süreçleri tamamlamış olacağım. Paralelde yarının ödemeleri var. Geçen pazar sattığımız setleri. Bir de onların aynı anda ödemelerini çıkacağız. Tahminimce işte üç gibi işin bitmesi lazım. Haftalardır böyle oluyor. Hadi şimdi kargoya gidelim. Bir de kargolamayı göstereyim size.
Şimdi bizim için en önemli şeylerden biri de kargo. Yaklaşık haftada yüz tane kargo çıkıyoruz. Bunların da yirmi tanesine yakını benim tarafımdan yapılıyor. İlk başlarda çok acemilikler yaşadık. İşte pat pata sarıp streçleyip gönderdiğim oldu. Sonra zarar gördüğünü görünce bu sefer kolilere geçiş yaptık. Başta biliyordum tabii ki de kolisiz sıkıntı olacağını ama koliyi tedarik etmek de bir sıkıntı aslında bu süreçte. Koli sipariş ediyorsunuz ama mesela şuradaki altmış iki yüz doksan üçe göre bir kutu alamıyorsun. Çünkü böyle bir kutu satılmıyor. Veya buna göre bir şey bir şekilde buluyorsun. Buldun. Sonra birisi geliyor. Buradaki farklı ölçülerde yedi tane farklı kutu siparişi veriyor. E ne oluyor böyle olduğunda? E, koli yetiştirmek zor oluyor. Ben de o yüzden sipariş geldikçe koli siparişi veriyorum ya da e, şu anda burada bu bölümde gözüken koliler bir şekilde stokta bekletiyorum. Şimdi bugün daha aslında yapılacak başka işler var ama hızlıca kolileri ayarlayacağım. Daha önceki siparişlerden gelen. Onları da yarın sabah kargolanmak üzere hazır hale getireceğim. Bunları hemen yapmam gerekiyor şimdi. Çünkü saat gece on ikiden itibaren de yarının ödeme talimatlarını ve yaklaşık yedi gün önce yapılmış olan satışların da faturalarını kesmem gerekiyor. Şimdi hızlıca size böyle deneme yanılma şu ana kadar geldiğim en iyi noktayı göstereceğim kargolama konusunda. Şimdi mesela bu sipariş olduğu için bir tane koli ayarlamıştım daha öncesinde. Ben önceki yaşadığım deneyimlerden sonra aslında direkt şu şekilde bir gönderim çok sağlıklı olmayacağını gördüm. Hatta şu an bu koli bile uymadı. Bu arada bu setlerin hikayesini de söylemeyi unuttum. Bu setler bir tane takipçimizin bana emanet ettiği setler. Bunları biz haftalık olarak sayımlarını yapıyoruz. Envanterini çıkartıyoruz. İçerisinde çıkan eksikleri tespit ediyoruz. Daha sonrasında eksikleri tamamladıktan sonra sitede sunuyoruz. İlk tur bayağı bir setini sattık. Daha sonrasında eksik parçalar majör değil ama böyle ufak süs parçalarından çok eksiklikler çıktı. Bunun yaşanmaması adına şimdi artık tamamladıkça satıyoruz. Şu anda paketleyeceğim setlerden iki tane, üç tanesi de aslında bu tarz eksikliği olmayan envanteri tamamlanmış setler olacak. Şimdi öncelikle bunlar ikinci el olduğu için kapakları açılıyor. Biz yine de bu arada içerisine özel poşetler almıştım. Onlarla paketleme yaptık. Lütfen bu şekilde size bir paket geldiyse bizden bu gıdaya uygun. Bana poşeti satan <laughs> firmanın söylediği. Yani biz bu poşetleri sadece alın ve çöpe atın diye değil, daha sonrasında içerisinde gıda koyabilin diye özellikle daha kaliteli bir poşet ve yırtılmıyor da. Kilitli kısmı da çok kaliteli. Buzluğa, buzdolabına konulabiliyor. Hani o yüzden eğer ki benden şu tarz kilitli poşet geliyorsa lütfen bunları atmayın, kullanın, evinizde kullanın diye özellikle böyle sipariş ettim. Şimdi daha önceki tecrübelere istinaden önce ben güzel bir siyah streç aldım. Siyah streç olma sebebi dışarıdan bazen böyle göndermem gerekebiliyor. Koli kalmıyor. Buna göre uygun koli olmuyor. O yüzden standart olarak siyah streç diyorum. Çünkü maalesef ki hırsızlık olabiliyor. Dışarıdan ne olduğu belli olmaması adına siyah streç kullanıyorum. Zaten burada iki tur atmak yeterli oluyor. Çünkü zaten bunun dışına bir de pat pat yapıyor olacağım.
Şimdi bu bitti mi? Bitmedi. Bir de pat pat yapıyoruz aralarına. Bu elli metre bir pat pat. Haftada yaklaşık iki taneye yakın neredeyse bitiriyorum. Mümkün oldukça bol bol kullanmaya çalışıyorum. Öyle. Şimdi bir de en son koli yapıyorum. Şu anda bu koliye sıfıra sıfır oturtturmak için bir hafif koli modifiyesi yapacağım. Direkt oturmayacak çünkü. Önemli olan nokta sallanmaması lazım. İçeride birbirine çarpmaması için. Bir de kargocu abiler bunların üzerine ağırlıklar koyduğu için de yani bir şekilde burada destekleyecek bir şey lazım. Bu kol, burada iki yöntem var bu arada. Bunu da böyle giydirebilirim. Her seferinde yeni bir mucize yaratıyorum kargoda. Yani kargoları bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonrasında da yarın sabahtan geçerken kargoya bırakacağım. Tahminimce de iki gün içerisinde alıcı teslim almış olur. Şurayı ben halledeyim, geliyorum. Yayın günüm aslında uçtan uca bu şekilde geçiyor. Sabah erkenden kalk, listeleri hazırla, fotoğrafları yükle, daha sonrasında satıcılarla görüş. Bazı alıcılar alıyor, o anda ödeme yapmıyor, iptal ediyor. Yani sizin burada daha görmediğiniz birçok da aslında olay dönmüş oldu. Daha sonrasında geldik buraya, kargoları yaptık. Kargo işlemlerini tamamladık. Yarın sabah erkenden kalkıp kargoları teslim edeceğiz. Alıcıları için yola çıkacaklar. Benim işim bitti mi? Bitmedi. Ben şimdi eve gideceğim. Ben buradayken kargo yaparken satılan setler oldu. Onlarla ilgili satıcı ve alıcı bilgilendirmelerini yapacağım. Fiyatlama ile ilgili gelen birkaç tane kayıt var. Onlara bakacağım. Kesilecek faturalar var. yedi gün önce yapılmış olan satışların faturalarını kesmem gerekiyor. Ödemeler var. Geçen pazar satılmış olan setlerin ödemeleri yarın satıcıların hesabına geçiyor olacak. Bunun için alıcı teyitlerini almış olmamız lazım. Bunların kontrolünü yapacağız. Tahminimce sabaha karşı dört gibi yatmış olurum. Sonrasında da işte birkaç saatlik uykuyla kalkıp kargo, ondan sonra da işlere, geri kalanlara koşturmaya devam edeceğiz. YouTube videoların devamında sizlere ziyaret videolarımızı paylaşıyor olacağım. Ürün tanıtımları ama alışkın olduğunuz ürün tanıtımları değil. Tamamıyla Legoların fiyat analizlerini yaptığım ürün tanıtım videoları yapmaya çalışacağım. Bu tarz ziyaret videoları, indirimli Legolar ve değişik Lego içerikleri için abone olmayı unutmayın. Takipte kalın diyecektim, Instagram alışkanlığı. Abone butonuna tıklamayı unutmayın.